Örnek bir kadın ve anne. Günümüzde engellenenleri ve ailelerini çalışmak, bir şeyler üretmek yerine sen engellisin veya annelere senin çocuğun engelli, sen çalışma, erkenden emekli ol, bakım parası, engelli maaşı al, evde otur diye yanlış bir görüş ve bana göre insanları çalışmak yerine evde oturmaya teşvik eden uygulamalar var. Tabii bu uygulamalar gerçekten ihtiyacı olan, yani yataktan kalkamayan arkadaşlarımız için güzel uygulamalar. Lakin engellenen bireylerin çok az bir kısmının böyle olduğunu, çoğunluğun çalışıp bir şeyler üretebilme kabiliyetlerinin olduğunu düşünürsek, engelli maaşı, bakım parası, annelere erken emeklilik gibi uygulamaların yanlış olduğunu görürüz. Özellikle engellenen bireylerin annelerine siz erken emekli olun derseniz toplum baskısıyla emekli olacaktır. Çünkü ülkemizde engellenen bireyler bakıma muhtaç gibi algılanmaktadır. Bence bunda devletin bakış açısı ve bu uygulamaların katkısı büyüktür. Her zaman dediğim gibi bu uygulamalar ve devletin engellenen bireylere olan bu bakış açısı yeniden gözden geçirilmelidir. Bunları niye anlattığıma gelince, geçtiğimiz hafta bayram tatilinde bir anne ve çok başarılı bir kadınla tanıştım. Keyifli bir sohbet ettik. Bana hikayesini anlattı. Sevgili Funda Gül Demirkazan'ın izniyle kısaca bu hikayeyi paylaşıyorum. yirmili yaşlarda ilk çocuğunu kucağına alan genç annemiz belli bir süre sonra ikinci bebeğini de kucağına alır. Ancak çocuk okul çağına geldiğinde bir şeylerin ters gittiğini fark etmiş. Doktora başvurmuş. Böylece ikinci çocuğun disleksi, yani bazı harfleri, sayıları ve sesleri farklı algıladığı için bir çeşit öğrenme güçlüğü olduğu ortaya çıkar. Özel eğitim falan derken belli bir süre sonra üçüncü bebek gelir ve okul çağı geldiğinde de ona, ona da disleksi tanısı koyulur. Tabii bu arada yıllar geçmektedir. Annemiz çocuklarıyla uğraşırken bir yandan da kendisini geliştirmek, çocuklarına daha çok yardım etmek amacıyla sosyal medyadan gruplara katılmış. Çok geçmeden kendisi gibi annelere ve çocuklarına yardımcı olmak amacıyla sosyal platformlarda gruplar oluşturmuş ve bazı yayın evlerinden eğitim kitapları istemiş ve o yayın evlerinin reklamlarını yapmaya başlamış. Böylece hem kendini geliştirmiş hem de kendi durumda olan annelere bilgiler vermeye başlamış. Bu arada bu annemizin bir ev hanımı olduğunu unutmayalım.
Sonra yayın evleriyle ilişkilerini geliştirmiş. Yayın evlerinin sosyal medya hesaplarını yönetmeye başlamış. Sosyal medyayı o kadar etkili kullanmış ki günlerden bir gün yayın evlerinden biri biz senin yayın evimizde yöneticilik yapmanı istiyoruz demişler. Şu an ikisi disleksi tanısı konulmuş, üç çocuk annesi olan Funda Gül Demirkazan, Magma Yayınları'nda hem yönetici hem de sosyal medya uzmanlığı görevini sürdürmekte. Funda Gül ile konuşup bunları dinledikten sonra ne güzel şeyler başarmışsın. Hiç üretmekten ve hayallerinden vazgeçmemişsin. Senin yerinde başkası olsaydı bakım parası, engelli maaşı der. Hatta çalışıyorsa erken emekli olur, çalışmazdı dedim. Onur, yaşadığımız süreçler inan çok zordu. Ancak eşimle birlikte bu süreçlerin üstesinden geldik. Ben de hayallerimin peşinden koşmayı asla bırakmadım ve şimdi buradayım dedi. Ayrıca çocuklarımın hepsi okula gidiyor. Ancak önümüzde lise ve üniversite sınavları var. Disleksi olan bir birey için bu sınavlar çok zor. Bununla birlikte aslında çocuklarım çok yetenekli ve bu yetenekleri sayesinde sertifikalar bile aldılar. Kendi imkanlarımızla gücümüzün yettiğince birkaç eğitime devam etmelerini sağlıyoruz. Eğitim için nereye başvurduysam uçuk ücretler isteniyor. Bu yüzden bazı eğitimleri maalesef gücümüz yetmediği için alamıyorlar dedi. İşte size başarılı bir kadın, güçlü bir anne. Tabii ki kaygıları var. Tabii ki zorluklar yaşamış. Ancak kimsenin eline bakmamış. Çocuklarıyla da ilgilenmiş, çalışma hayatında da başarılı olmuş. Bence herkese örnek olması gerek. Bizim toplum olarak böyle kadınlara ve her açıdan güçlü annelere ihtiyacımız var. Çünkü son zamanlarda toplum olarak hiçbir şey yapmayayım, biri bana baksın hastalığına tutulmuş durumdayız. İşte o hastalıktan Funda Gül gibi insanlar sayesinde kurtulacağız. Bakın, dünyada eğer profesyonel iş olarak yapmıyorsanız hiç kimse kimseye bakmak zorunda değildir. O yüzden bizim bakım parası, engelli maaşı, annelere erken emeklilik gibi insanları bir şey üretmeden evde oturmaya teşvik eden uygulamalar yerine yeteneği olup bir şeyler üretebilen arkadaşlarımıza önce yeteneklerini geliştirmesi için eğitim verilmeli. Sonra da güvenli iş alanları oluşturarak oralarda çalışmaları sağlanmalı. Birbirinin eline bakmayan, herkesin bir şeyler ürettiği, herkesin alın teri ile emeğinin karşılığını aldığı bir toplum oluşturabilirsek, inanın birçok engel ortadan kalkar ve biz daha mutlu, daha özgür insanların olduğu bir ülkede yaşarız. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Meryem Coşkunca. Bolçi'nin katkılarıyla Bolu Olay Gündem Gazetesi Konuşan Yazılar.